Ceylan gözlerine kurban olduğum, Tanrı selamını almaz mısınız, almaz mısınız? Mevlam sizi süs için mi yarattım? Dost gel demeyince gelmez misiniz? Mevlam sizi süs için mi yarattım? Dost gel demeyince gelmez misiniz? Gurbete gidenler azığını alır, kimisi giderken kimisi kalır, kimisi kalır. Kimi sevap için Kabe'ye varır, Kabe kapınızda bilmez misiniz? Kimi sevap için Kabe'ye varır, Kabe kapınızda görmez misiniz? Aşık olup aşka düşmek murattır, bir gönül yapması 100.000 sevaptır, 100.000 sevaptır. Bugün dünya yarın ahiret gerekir, gönül yapmasını bilmez misiniz?
Bugün dünya yarın ahiret gerekir. Gönül yapmasını bilmez misiniz? Sumaniyem ben bu yarini derim, başıma alıp diyar diyar giderim, diyar giderim. Yarın mahşer günü dava ederim, siz mahşer yerine gelmez misiniz? Yarın mahşer günü dava ederim, siz mahşer yerine gelmez misiniz? Evet sevgili arkadaşlar, sevgili Yol TV izleyenleri, değerli dostlar, bugün yeni bir saz zamanıyla tekrar karşınızdayız. Şimdiden yarınki bayramınızı, bütün halkımızın bayramını kutluyorum. Herkese mutlu yarınlar umuduyla, dileklerimle programımızı açıyoruz. Bu arada sizlere, özellikle arkadaşlarımıza Yol Kulüp üyeliği konusunda birkaç şeyler söylemek istiyorum. Örneğin şunu söylemek istiyorum. Bu televizyon olmazsa olmazlarımızdan biri olmalı diye düşünüyorum. Ben nacizane kendi düşüncem. Bütün gençleri, özellikle bağlamaya gönül veren arkadaşlar, bu programı izleyen arkadaşlarımız her seferinde bana elektropostadan bir sürü telefonlarında hep soruyorlar, hocam ne gibi destek olabiliriz? Ben de buradan diyorum ki saz zamanı, saz öğrenen arkadaşlarımız Avrupa'da özellikle, Türkiye'de bütün sizlerden tek istediğim Yol Kulübe üye olun. Bana hep soruyorsunuz size nasıl yardımcı olabilirsiniz? Bana yardımcı olmak istiyorsanız, bu programın kalmasını, yaşamasını istiyorsanız, bu ışığın, bu ekranın kararmamasını istiyorsanız Yol TV'ye üye olun ki bizler de sizlerin evinizde konuk olmamıza devam edelim. Onun için sizleri Yol Kulüp'te bekliyoruz diyorum ve programımızı açıyoruz. Şimdi bugün Daimi'den bir eser alacağız. Seherde bir bağa girdim, değiş dedik. Şimdi bu eser birkaç kez istenildi. Fakat bu eserin nota yazım şekliyle çalınış şeklinde birazcık farklılıklar var. Biz burada önce yalın halini öğretmeye çalışacağım sizlere. Daha sonra da tavır olarak pratikte gösterme sunacağım. Bu arada dediğim gibi her zaman söylüyoruz. Sorusu olan arkadaşlarımız varsa programın ikinci bölümünde bağlama ile ilgili, programımızla ilgili düşünceleriniz varsa canlı yayına katılıp bizlere soru sorabilirsiniz veya işte ekranda görünen telefonları arayarak düşüncelerinizi, ayrı zamanda sorularınızı yazdırabilirsiniz veya da bana elektropostama, e-mailime mail atarak bir dahaki programda sorularınızı yanıtlamak umuduyla diyorum. Şimdi başlıyoruz. Evet, eserimiz iki dörtlük. Şimdi tesadüf olacak galiba. Yöre Erzincan Tercan'dan, Aşık Daimi'den. Çünkü birçok eserimiz o yöreden gelmektedir. Bugün tekrar o yöreden bir eser sunacağız. Si bemol 2 diyoruz. Eserimiz değiş olarak iki dörtlük olarak ele alıyoruz. Birinci dörtlüğümüz direktmen si, do, re, do olarak geçmiş ama ben onu si, do, re, si olarak, aslında notasyonda do olarak geçiyor. Ben onu si olarak alıyorum. Çünkü daha güzel bir tınlama elde ettik. İkinci dörtlüğümüz sekizli birim olarak geliyor. Si, do, re, si, do, do. Ne yaptık? İki dörtlü dediğimiz için birinci dörtlük, ikinci dörtlüğümüz demek oluyor ki birinci ölçümüzü kapatıyoruz. Şimdi ikinci ölçümüze gelelim. Do, do, si, tam tara olarak do, do, si, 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 la olacak. Do, do, si, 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 iki tane sekizli. Şimdi burada dikkat edersek birinci dörtlüğümüzde eşit süreler denk gelmedi. Bir aşağıda bir yukarıdan vuruyoruz. Burayı bir yukarıdan boş, bir yukarıdan alıyoruz. Tekrar boş diyoruz. Buraya gelince tam tara olarak alacağız. Bu şekilde bir de tam tara, yani 16'lıklar aşağı birim olarak, bu 8'likler birim olarak yukarıdan aşağı vuruyoruz ve aşağıdan yukarı boş olarak geçiyoruz. Si bemol 2'ye dikkat etmemiz gerekir. Şimdi ikinci ölçümüzden sonra üçüncü ölçümüze geliyoruz. Si, si, la, la, la. Si, si, la, Si, si, la, la, la. Evet, burada tekrar tam tara olarak vuruşumuzu alıyoruz. Şöyle şuradan kapatıyoruz. Si, si, la, la, la. Üçüncü ölçümüzü de yazdık. Şimdi la, sol, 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 sol. La, sol, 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 sol. Burada sekizli birimdir. Biliyorsunuz daha önce de söyledik bu şekilde. Şimdi burada ölçümüzü kapatıyoruz. Şimdi durum si, do, re, si, do, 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 si, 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 la, la, la. Şimdi buraya kadar sola geldikten sonra tekrar birinci ölçü alacağız. Si, do, re, si, si, do, re, si, si, do, re, si, do, do. Biliyorsunuz birinci ölçüyle aynı şekilde çalınacak. Tara tara tam tam. Şimdi aşağıdan devam ediyoruz. Do, do, si, si, si. Donanımımızı yazıyoruz tekrar. Si, do, re, si, do, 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 si, do, do, si, si, si. Ölçümüzü kapatıyoruz. Üçüncü do, do, si, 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 la, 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 si, si, la. Düzeltiyorum şurayı. 16'lık birimler arkaya geçecek.